Merhaba arkadaşlar. Post-it notlarının aslında bir hata sonucu ortaya çıktığını biliyor muydunuz? İnanılmaz, değil mi? bin dokuz yüz altmış sekizde üç M'de çalışan Spencer Silver adında bir kimyager süper güçlü bir yapıştırıcı yapmaya çalışıyordu. Ama onun yerine zayıf ama tekrar tekrar kullanılabilen bir yapıştırıcı buldu. İlk başta bu yapıştırıcı işe yaramaz gibi görünüyordu. Sonra üç M'de çalışan başka bir bilim insanı Art Fry'ın aklına bir fikir geldi. Koro kitapçığı için düşmeyen bir ayraç gerekiyordu. Böylece Silver'ın yapıştırıcısını kullanarak kitapçığına notlar yapıştırdı. Ve işte bin dokuz yüz seksende Post-it notları piyasaya sürüldü ve tüm dünyada büyük bir başarı yakaladı. Bazen en büyük icatlar en küçük hatalardan doğar.